Pezik dört kişilik. Pişirme süresi orta ateşte on beş dakika. Malzemeler: bir bağ pazı yaprağı, bir çay bardağı haşlanmış pirinç, bir adet orta boy soğan, bir adet yumurta, dörtte bir demet maydanoz, bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber, iki yemek kaşığı ayçiçek yağı. Pazı yapraklarını haşlarken besin değerlerini ve canlı rengini kaybetmemesi için haşlama suyunu süzdükten sonra buzlu su dolu bir kapta iki üç dakika kadar bekletebilirsiniz. bir adet orta boy soğanı yemeklik doğrayın. bir yemek kaşığı ayçiçek yağını tavada kızdırın. Soğanları ekleyin ve renk alana kadar kavurun. Ayrı bir tencerede su kaynatın. İnce ince doğradığınız bir bağ pazıyı kaynar suda haşlayın. Dörtte bir demet maydanozu incecik kıyın. Soğanları kavurduğunuz tavaya ilave edin. İnce doğrayıp haşladığınız bir bağ pazıyı süzün ve fazla suyunu sıkın. Keskin bir bıçak yardımıyla iyice inceltecek şekilde haşladığınız pazı yapraklarını tekrar doğrayın ve oval bir kaba aktarın. Pazıyı aktardığınız oval kabın içerisine bir adet yumurtayı, bir çay bardağı haşlanmış pirinci, kavrulmuş soğanı, bir çay kaşığı karabiberi, bir çay kaşığı tuzu ilave edin. Kalan bir yemek kaşığı ayçiçek yağını bir tavaya aktarın ve kızdırın. Karışımı kızgın tavaya dökün ve tahta bir spatula yardımıyla düzelterek yayın. Orta ateşte bir tabak yardımıyla ters çevirerek yaklaşık on dakika kadar arkalı önlü kızartın. Dilimleyerek ılık olarak servis edin. Afiyet olsun.